Türkiye İstatistik Kurumu Bölge Müdürlüğü'nden alınan Mayıs ayı dış ticaret verilerine göre 2015 yılı Mayıs ayında geçen yılın aynı ayına göre ihracat %2 oranında artış gösterdi. Şanlıurfa'da Ocak ayında 18 milyon 680 bin, Şubat ayında 22 milyon 658 bin, Mart ayında 21 milyon 909 bin, Nisan ayında 25 milyon 10 bin ve Mayıs ayında 26 milyon 645 bin dolar ihracat gerçekleşti. İthalat Mayıs ayında geçen yılın aynı ayına göre %53 oranında azalarak 13 milyon 65 bin dolara geriledi. Ocak-Mayıs döneminde ise geçen yılın aynı dönemine göre %49 oranında azalarak 65 milyon 525 bin dolara geriledi. Ocak ayında 13 milyon 341 bin, Şubat ayında 16 milyon 37 bin, Mart ayında 13 milyon 258 bin, Nisan ayında 9 milyon 797 bin ve Mayıs ayında 13 milyon 65 bin dolar ithalat yapıldı.